Selam millet, yeni serimize başlıyoruz. Bu kadar ateşli girmemeliydim. Selam millet, yeni serimize başlıyoruz. Oğlum ne oluyor la? Selam millet, yeni serimize başlıyoruz. Hadi geçelim. Hazır mısın çocuk? Rock'n'roll yapacağım şimdi. Aa! Türkiye'de gitar çalmanın ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi ben de bunu canlı canlı kanıtlayacağım ve Omegle'ye girip insanların tepkilerine bakacağız. Türkiye'de solo gitar çalmak, bas gitar çalmak. Eğer video beğendiyseniz ve arkadaki ekipmanları da çalmamı istiyorsanız, böyle bir teste sokmamı istiyorsanız insanlara, istemiyorsanız da bir şey yapmayın. Önce çalamıyormuş gibi yapacağız, sonra insanlara bir anda geç geç bu başlangıçlar olmuyor, geç başlıyoruz hadi. Lan çok korkuyorum, ne çıkacak acaba? Evet, bu site gerçekten o kadar boş bir site ki İnsanlar kafa dağıtmak için geliyor ama çok korkuyorum. Hayır, ben şarkı söylemeyi bilmiyorum. Böyle gitarı aldım, sadece oturuyorum. Dayılar geçiyor, bak bak, full geçiyorlar, full geçiyorlar. İşte ülkedeki sanat aşkı bu kadar. Sadece kız olmama bakıyorlar. Kız mıyım? Değilim. Korktu. <laughs> Ceylan'ı korkuttuk. Oğlum bir durun. Şimdi metal prodüksiyona geçiyoruz abi. Bakalım insanların metalden anladığı ne? Korktular.
Kolay gelsin. Çok güzel çalıyor.
Beğendin mi?
Evet abi.
Müslüm Gürses. Müslüm Gürses'in yeni parçası. Nasıl öldü? Efsaneler ölmez koçum. Ölmez.
Kalbimizde yaşar.
Jilet. Jilet baba. Jilet atalım. Ha. Hadi kaçtım ben, eyvallah. Abi durmuyorlar. Kesinlikle kadın arıyorlar. Durmadan. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kadın arıyorlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi, nasıl olsun? Bak şimdi bir şey yapacağım, izle. Bak.
Maşallah.
Hazır mısın? Geliyor.
Evet yap. Buyur.
Nasıl, yeni başladım da gitara.
Gel abi.
Heh.
Gel Azerbaycan'da konser ver. İnşallah.
İnşallah. Ama ben daha yeni başladım gitara. Üç gün falan oldu.
Çok güzel.
İnternetten öğrendim.
Maşallah. Allah razı olsun abi. Allah yardımcın olsun.
İnşallah hepimize. Başka bir şey istiyor musun? Çalayım mı? Ne çaldım lan ben? Merhaba. Anlamsız bakışlar. Oğlum çok mu ses açtık lan?
<laughs>
Mehriban'ı söyle Mehriban'ı.
Hello.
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 Как дела?
What?
Как дела?
Kahve?
По-русски понимаешь?
No ma, yes.
Э, Ты откуда?
I'm no ba ba
Алмания, Германия, как Америка?
Hakwana.
Söyle şarkı söyle. Müzik, müzik.
Muazek. Ahwana. Ha, waha.
Ha? <laughs>
Waha?
Mihai, Mihai.
Nikah ya, nikah. Aa, dur. <laughs> Delireceğim ya. Aradığını bulamayacaksın. <laughs> Hazır mısın çocuk? Rock'n'roll yapacağım şimdi. Aa! Nerelisin sen?
İstanbul'dayım.
Ben de.
Hmm.
Evet adımım evet.
Evet.
Hadi beni takip et. Ben YouTuber'ım.
Söyle söyle söyle.
Twitch yazıyorsun. Twitch'i biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, Twitch C L B otuz beş yaz.
Ne yazayım?
C L B otuz beş C L B.
Çelebi otuz beş.
Evet, yayınlara gel, sana rock müzik yapayım.
Tamam.
İstek parçan var mı?
Aa,
O zaman şimdi sana bir parça yapıp gidiyorum. Bu parçayı biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
nereden biliyorsun söylemedin ki?
<laughs>
Nereden buldun?
Çok mantıklı. Ha, bunu bilmezsin, bir dakika.
Sen mi çalıyorsun bunları?
He?
Sen mi çalıyorsun bunları?
Evet, ben çalıyorum.
Tamam.
O zaman şunu çalacağım sana. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Dolunayım ben.
Sevmiyor musun Enes Batur abini?
Oldum. Seviyorum.
Enes Enes abi!
Seviyorum.
Enes abi! Enes abi benim arkadaşım değil. Bana küstü. Biliyor musun?
Sen adamsın.
Adamım tabii.
Görüşmek üzere. Takipte kal. Akşam yayın açacağım.
Tamam kalırım. Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Adam ya. Oğlum bak mis gibi çocuk ya, görüyorsunuz değil mi? Tertemiz kalpli. Bu abazalar gibi değil. Perdeyi havalandırıyor. <laughs> Ya ne kalpsizsiniz be. Merhaba.
Merhaba.
Bak şimdi sana bir şey yapacağım.
Tamam.
Hazırım.
Yapma hadi çal bakalım.
Nasıl? Gitara yeni başladım da insanlara yeteneklerimi göstermeye çalışıyorum.
Vallahi iyi başlamışsın, güzel.
İyi iyi.
Tebrik ederim.
Üç gün oldu. İnternetten öğrendim.
İyi yap.
İstek bir parçam var mı? <laughs> Mizah seviyem sıfır. Ha, merhaba.
Merhabalar.
Sen Enes Batur musun?
Değilim kanki.
Ben Enes Batur'u bulmak için buradayım.
Valla.
Büyük bir bahsimiz vardı da.
Çal kanki de dinleyelim.
Ben çalmayı bilmiyorum, yeni başladım.
Vallahi hiç öyle durmuyor.
Bak o zaman bir şey yapacağım sana şimdi, izle. Nasıl?
Oğlum çok iyi lan.
Nasıl?
Kanki yeni başlamışsın daha. İle ilerletirsin birazdan.
Öğrenmiş miyim? İşte bir iki hafta, iki hafta falan daha var.
Öğrenmişsin biraz.
İki hafta sonra şey Michael Jackson olacağım.
İyi kanki yaparsın sen. Daha yeni başlamışsan bu hızla gidiyorsan iyi yani.
Yok, çok yavaş gidiyorum ben.
Yo bence iyi gidiyorsun ya.
Yok. Yavaş gidelim, yavaş olsun.
İyi öyle olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz kanki.
Ben gidiyorum. <laughs> Oğlum inşallah distortion gidiyordur. Birisine sorayım bari. <laughs> Yolda kaybol. Hey hey bir dakika dur. <laughs> Bir dakika bir şey soracağım.
Nasıl?
Lan bir dakika bir dakika. <laughs> Lan, lan indir lan şunu. Bir şey soracağım, bir dakika durur musun? Ya bir durur musun? Kadın yok ya burada. Oğlum kadın yok burada, yapmayın şöyle şeyler. Ya şşt. Ya bir dakika dur. Ha merhaba merhaba, size bir şey soracağım. Kayboldum da burada.
Abi çalsana.
Tamam bak şimdi şunu, ses nasıl geliyor şu an?
Abi deniz akşamları abi.
Donuyor oğlum.
Abi bir şey çal. Abi Akdeniz akşamları. Bize bir şeyler çal. Oo dayı ne yapıyorsun dayı? Abi çok komiksin ha.
Reis istek alıyor mu?
Evet. <laughs>
Leyla çal. Leyla çal.
Leyla, Leyla, sana yanığım ama geri dönemem. Leyla, Leyla, bana yanıksın ama...
Bir daha.
Bir daha mı? Bak şimdi ses nasıl geliyor sana? Cızlamalı mı?
Evet, birazcık.
O zaman doğru yoldayız. Bu şarkıyı biliyor musun?
Aa, çok güzel bir şarkı. Abi
Evet, Enes Batur Dolunay diye bir parça bu. Ben yaptım. Nasıl? Beğendin mi? Çok çalıştım. Günlerce, saatlerce, yıllarca çalıştım.
harca.
Yıllar işte. Bir sene. Bir sene sonra böyle bir şey yaptım. Kimse bana para vermiyor. Ama YouTube kanalım var.
Sana para gönderebilir miyim?
Evet.
Babamın kredi kartından on bin lira.
Hayır, çok fazla.
iki bin
Hayır, o da çok fazla. üç üç kuruş istiyorum ben. Bak benim Twitch kanalım var.
beş yüz
Twitch'e bekliyorum seni.
beş yüz lira.
Ben YouTuber'ım. Fransa mı? Adam o kadar imkansızlıklar içinde ki Fransa'yı seçmiş hani insaniyet düşürebilmek için.
Aa!
Niye okuldasınız ya? Ben gazozcunun torunuyum. Gazoz içerim. <laughs> Amaçları sadece bir şeyler bulmak. Bir muhabbet sohbet edecek kadar beyinleri bile yok. Ne haber?
İyi senden.
Şimdi sana bir şey çalacağım.
Çal bakayım.
Biliyor musun bunu?
Tanıdık geldi.
Ben kendim besteledim ama. Yeni şarkı yaptım. Bak çalıyorum. Nasıl?
Fon müziğin çok alıntı gibi.
Ya ben çalıyorum böyle şarkıcılardan araklıyorum. Enes Batur gibiyim.
Bakayım. Enes Batur.
YouTube budur. Dünyanın en iyi sanatçısı. Şarkısı var. Ondan çalıyorum yani genelde şarkılarımı. Çünkü sanat dünyamızın güneşi.
Dolunay.
Evet, onu da ben besteledim, ona verdim.
Tipinde bir güzel hayır yok da.
Ne yapıyorsun burada?
Ya troll yapıyordum da normale geçtim ya.
<laughs> Nasıl bir geçişti o ya? Böyle nasıl bir geçiş oluyor orada?
Bak şimdi. Bende kız taklidi var. Dayı taklidi var. Ee, mal taklidi var. Tinerci taklidi var. Adanalı taklidi var. İstanbul taklidi var. Ramiz Karaeski taklidi var. Ne istersen var.
Ortaya karışık bir paket alabilir miyiz? Tinerci paketiyle Ramiz dayının karışımı bir paket alabilir miyiz?
Bak kardeş, de ki onlara emanet olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de, tamam mı baba?
Bu kim?
Tinerci ile Ramiz Karaeski.
<laughs> Güzel bir mix. Mashup muhteşem. YouTuber'ım ben. üç yüz abonem var. <laughs> Yiğitcan Çelebi.
İsim ne?
Çelebi dersen tanırlar.
Olsun bir tek.
Merhaba.
İncirler olana kadar kalsaydın bari. Onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
D J Çelebi, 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 Çelebi. Hop. Bu senin beslenme.
Evet. Yok ya, İlyas Yalçıntaş'ın.
O kim ya? Türk mü?
Türk.
Aleyna Tilki var, biliyor musun? Ben onu daha çok seviyorum.
Bili- Biliyorum da hiç ezberlemedim onun şarkılarını.
Bir Aleyna Tilki söylersen çok memnun olurum. Ya da Ajdar var, bak Ajdar'ı da çok seviyorum.
Aleyna, Ajda değil de Aleyna Tilki'nin hangi şarkıları vardı? Dur.
Ah İstanbul var mesela.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerimden hiç emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari o, sen olsan bari. Başka?
Bu şarkı kimin de?
Sen Türk müsün?
Ben hayır, İngilizim. Ama Türkiye'de yaşıyorum.
İşte o Aleyna Tilki'nin Aleyna Tilki'nin şarkısıydı o.
Oh my god. Çok iyi. Ben kendi besten zannettim.
Ya. Yo, Aleyna Tilki'nin.
Oha, çok iyi. Çok iyi söylüyorsun. Sen ünlü müsün peki Türkiye'de?
Yok, ünlü değilim ama şarkı söylüyorum ben.
Peki ün- ünlü gibisi İlyas Yalçıntaş zannettim seni.
Yok be.
Aa. Çok iyi.
Bak istediğin başka tanıdığın bir sanatçı var mı Türk?
Var işte. Ajdar, Aleyna Tilki, Enes Batur var bir de. O- Onu çok iyi diyorlar. Ben çok seviyorum.
Aa, Enes Batur. Dur şey biliyor musun sen Enes Batur'u? Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
En sevdiğim şarkı bu.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni görmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Gidin bir kamera alın önce, tamam mı? Dandik dandik kamerayla giriyorsunuz şu. Merhaba çocuk.
Merhaba abi.
Ben Enes Batur'um.
Harbi.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Dat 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 dat. Nasıl? Kendim yazdım bunu. Tanıyor musun beni?
Güzel. Hayır.
Ben de tanımıyorum ki. Ben yayıncı olmaya çalışıyorum bak. Sana linkimi atayım. Twitch'i biliyor musun? YouTube'u biliyor musun? YouTube'a bunu yazdım mı ben çıkıyorum. Artık videodasın, ünlü oldun.
Vallahi.
Valla.
Oha. Abi ben hemen kağıt alıp geleyim, hemen o şeyi yazayım ben.
Ay ne kadar tatlılar ya. Metin iki oynuyor lan çocuk. <laughs> Metin iki oynuyor dur. Metin iki oynuyor, Metin iki. Metin iki mi oynuyorsun sen?
Harbi abi C S.
Ha.